Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bir önceki videomuzda yüz beş Maldini ve yüz beş Thuram'ı Mustafa kardeşimin hesabına çıkartmıştık. Bir önceki videomu bilmiyorum, bir video öncesi de olabilir. Şimdi onun hesabındayız, onun hesabında ona bir kadro kurdum bu şekilde. Nedved'i, Platini'si, Gerrard'ı, Rummenigge'si, Inzaghi'si, Van Dijk'ından tut Tah'ına kadar herkes var ama bizim burada odak noktamız Maldini ve Thuram olacak. Benim burada ilk defa oynayacağım birçok oyuncu var. Platini, Rummenigge, Nedved gibi, işte Tah gibi, Ronaldo'nun Showtime kartı gibi, Cantona gibi futbolcularla da ben ilk defa oynayacağım. Bombacı Del Piero, Rui Costa gibi. Çok güzel bir hesap var. üç bin iki yüz otuz altı kolektif gücü de var. Ama klasmandaki skor, yani şimdi gördüm de yani yakışmıyor Mustafa. Bu hesabın hakkı bu değil. yedi galibiyet, beş beraberlik, sekiz mağlubiyet, yüzde otuz beş galibiyet oranı. Püh kalıbına. Bu ne oğlum, böyle skor mu olur? Şimdi hemen maçımıza gidiyoruz. Hem Thuram Maldini deniyoruz, hem bu skoru biraz daha yukarı çekiyoruz. Şöyle en azından mağlubiyetle galibiyeti eşitliyoruz. Hatta belki galibiyeti bir tık daha yukarı atarız. Haydi bakalım, ilk rakip gelsin, oynat bak. Rakip geldi. Q yedi S K. Quaresma Spor Kulübü de olabilir. Şimdi tablette değiliz. Android cihazdayız. Çünkü Mustafa'nın hesabı Android'e bağlıymış. Biz de o yüzden Android'den oynayacağız. Grafikler biraz düşük. Yapacak bir şey yok. Şöyle baktık. Rui Costa çok formdaymış. Neymar çok formdaymış. Rui Costa'yı Nedved yerine değerlendirelim. Göbek'te bakalım onun performansına bakalım. Rakibin kadro böyle: bombacı Del Piero, forvette David Villa. Onun yanında baktığım zaman kanatlarda Vinicius, Messi, yani Thuram'la Maldini'nin rakipleri. Sol bekte bir Saka, sağ bekte Dixon, kalede Oblak'ın iyi bir kartı var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hemen biz hazırımızı verelim. Hiç bekletmeyelim rakibi. Evet, stat tıklım tıklım bomboş. Stojkovic'i kullanıyor. Bizde de Fonseca var. Çift güçlendiricili menajer olarak Fonseca'yı almış Mustafa. O videoda söylemiştik. Sizler de eğer kendi hesaplarınıza top açılımı yapmamı istiyorsanız benimle Instagram hesabımda bulunan mail adresimden iletişime geçebilirsiniz. Tah, Inzaghi, Rui Costa. Şimdi aradan gördü Platini. Michel Platini. Platini çekti topu. Platini vuramadım. Jonathan Tah. Vieira. Gerrard. Rummenigge. Inzaghi'ye doğru Adams. Vieira geldi kesti. Gerrard bıraktı. Rummenigge'ye doğru alamadık. Gönderdi ileri doğru. Şimdi Thuram. Oyunun en iyi savunmacı bekleri. Şimdi orada David Villa'ya doğru Van Dijk yetişti oraya. Van Dijk uzaklaştırıyor ileri doğru. Platini indir hocam aşağıya, indiremedi. Vieira dokunur. Inzaghi. Rui Costa bak Platini koşuyor. Platini'ye doğru gelmedi. Gönderdi ileri. Thuram orada. Hiç sıkıntı yok. Vieira. Van Dijk. Costa. Bıraktı Inzaghi. Inzaghi gördü. Platini. Michel Platini. Platini. Michel Platini ile ilk golümüz. Ben kendisiyle ilk defa oynuyorum bu arada. Çok iyi kaçıyor lan araya. Alsa mıydım yani şu an? Onu da bir düşündüm. Cihazdan kaynaklı bu arada oyunda hafif kasmalar var. Bir de imleç değişikliği e, otomatikmiş. Onu bir düzeltelim. Inzaghi.
Şöyle oyun durduralım da ben kendi ayarlarımı da bir yapayım. Rui Costa. Messi. Maldini geldi. Maldini aldı. Maldini ikinciyi alamadık. Van Dijk. Gerrard. Platini, Rummenigge. Aşağı Inzaghi'yi görür mü göremedik. Messi. Gerrard'la aldım. Gerrard'dan şimdi Inzaghi'yi gördük. Inzaghi. Filippo Inzaghi. Filippo Inzaghi. iki sıfır. yirmi beşte iki sıfır. Inzaghi ve Platini'nin golleri. Şöyle ben oyun ayarlarımı da ayarlayayım abi. Şöyle hareketli. Yardımı değil, yarı otomatik. Düğme opaklığı da yüzde yirmi olsun. yüzde yüz çok. Baktığımız zaman dayanıklılık çubuğu da kapalı. Tamam. Şu şekilde ayarlarımı da göstermiş oldum. Oyun ayarlarımı merak eden soranlarınız varsa onlar bu şekilde yapabilirler. Ben böyle daha rahat oynuyorum. Şimdi Messi. Uzaktan Oliver Kahn. yüz altılık kart abi bu kartta yani. Şöyle Thuram'la başlasak. Thuram. Lilian Thuram. Zıpladı, kafayı vurdu Gerrard. Şimdi gördü Platini. Abi nasıl bir oyuncusun ya? Platini. Yaptı ortayı Rummenigge. Kaleci Oblak. Adams. A F K mısın? Inzaghi bıraktı. Michel. Platini, Oblak. Çocuk A F K. E çıkacak şimdi zaten. Tamam. İlk rakibimizi maçtan kaçırdık. Hemen ikinci rakip gelsin. Oynat bakalım. İkinci rakip de geldi. Olimpik Marseille demiş. üç bin doksan üç kolektif gücü de var. Bize göre biraz düşük ama hiç belli olmaz. İnternet sinyali de iki sinyaldi yani. O da bize sıkıntı çıkartabilir. Thuram çok formda. Messi, Mbappe de çok formda. Ama onlar zaten bizim kendi hesabımızdan aşina olduğumuz futbolcular. Şöyle rakibin kadroya baktık. Rakibin kadro gayet yeni başlanılmış bir kadro. Böyle tatlı futbolcuları var. Güzel, kendi halinde oynuyor bu oyunu. Endrick falan var. Güzel, hoş, tatlı. Umarız maçı tamamlar da. Hatta biz şöyle maçtaki roller diyelim. Thuram'la Maldini'yi de ileri gönderelim. Thuram, Maldini diyelim. İkisini gönderdik. İleride belki korner morner olursa onlarla gol olur. Şimdi maça biz başlayacağız. Rummenigge ile başladık. Inzaghi, Vieira, Platini. Platini aradan çok nefis gördü. Karl-Heinz Rummenigge. Ama Platini nasıl bir topçu ya? Platini'ye hayran kaldım gerçekten. Aşık oldum herife ya. Yani şu yaştan sonra cinsel yönelimimi sorgulatacak bana Platini resmen. Çok beğendim. Inzaghi. Gördü aradan. Rummenigge. Bak Platini de geliyor peşimizde. Rummenigge. Rummenigge dışarı gönderdi. Açıyı da kaybettik. Biraz soluyla vurdu. Olsun, dışarı gönderdi. Neyse. Ya biraz rakibin gelmesi lazım abi. Biz Thuram Maldini deniyoruz. Sürekli biz atak yapıyoruz. Bu da hoş olmuyor yani.
Biraz salacağım, rakip de gelsin. Üstümüze hani Maldini ve Thuram özellikle görelim. Tomori, Theo Hernandez, tamam bak şimdi Mbappe. Tekrar Mbappe'yi düşündü. Lilian Thuram. Şöyle Maldini'ye görebilsek iyi olacaktı. Maldini'nin üstüne gelmedi rakip. Nedved. Rummenigge. Gördü aradan. Arada biz de hata çıkalım ya. Çok nadir de olsa şöyle. Arada bir gidelim. Bir yoklayalım ne oluyor, ne, ne bitiyor diye. Rodri. Ödegaard, Rodri. Valverde. Endrick. Kanat oyna. Şimdi Maldini orada. Maldini alamadı. Foden. Van Dijk. Van Dijk dönemedik. Van Dijk orada. Alexander Arnold çevirdi. Jonathan Tah. Filippo Inzaghi. Rodri. Alexander Arnold. Ödegaard. Gönderdi oraya doğru Lilian Thuram. O Thuram hatasız oynuyor. Vieira. Şimdi gördü Nedved'e doğru Alexander Arnold. Ödegaard. Foden. Ödegaard. Vieira. Alexander Arnold. Oliver Kahn uzaklardan yokladı rakip. Şimdi Thuram. doksan dokuz hız var. Şuraya oynasın. Nedved. İndi aşağı. Maldini. Görecek Inzaghi'ye doğru. Filippo Inzaghi. Filippo Inzaghi. Inzaghi. Döndü. Maldini. Vieira. Nedved. Açtı önünü. Nedved vuracak. Vurdurmadılar. Nedved bir daha aldı. Pavel Nedved! Ölü yaprak. Kaç metreden vurdu? Taksimetre olsa dört yüz beş yüz yazar herhalde bugünün ekonomisiyle. Daha da fazla yazabilir. Ben taksiye hiç bilmiyorum. Vieira. Taksi bilmiyorsan niye taksi örneği veriyorsun? Ya işte bu da saçma oldu. Vieira aldı ama gördü. Inzaghi'yi indiremedi. Ya bu arada Inzaghi'nin arkasında Platini koşuyor adam. Ya adam var la. Santrafor gibi kaçıyor. Maldini kaçırdı. Foden. Bak Maldini'nin tarafından adam üç üçtür geldi. Thuram'ın tarafından Thuram hiç hata yapmadı. Maldini'nin de hiç e, olumlu bir hareket olmadı şu ana kadar. Inzaghi, Vieira, Platini. Aradan gördü Rummenigge'yi geçmedi. Tomori. Theo Hernandez. Şimdi Fede Valverde. Mbappe'ye doğru. Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe çevirdi. Endrick'ten önce Maldini. Şimdi de Thuram. İkisi el birliğiyle bir gol önlediler. Nedved. Şarume'ye doğru gelmedi. Kalecisi Neuer değil mi bunun? Orta sahadan bir şeyler de deneyebiliriz. Ödegaard. Maldini. Aferin. O golü yedirdikten sonra topladı kendini. Pavel Nedved. Nedved. Nedved! Ah be! Nedved! Baba Nedved, Platini ne iyi kartlar lan. Şunlara açılım yapmadığıma şu an Thuram bu arada baba.
Pavel Nedved gördü. Inzaghi. Filippo Inzaghi. Inzaghi! Ve Inzaghi. Nedved'in bir gol bir asist. Inzaghi de golünü attı. üç bir öndeyiz ilk yarıda. Maldini tarafından yediğimiz bir gol var ama Maldini'nin de engellediği net bir gol de var. Thuram hatasız oynuyor. Müthiş oynuyor. Maldini zaten ben beklediği de stoperde kullanma taraftarıyım. Bence stoper olarak basılırsa daha da etkili olur. Ama Mustafa'da da Van Dijk, Ruben Dias ve Tah olmak üzere o Showtime'ların üçü de var. üç tane dehşet stoper. Maldini bekle de gayet idare eder bence. Bu bir maçlık bir şey. Nedved, Pavel, Nedved. Kötü. Bu sefer iyi gelmedi. İyi olmadı bu şut. Manuel Neuer. Van Dijk. Van Dijk'tan pas. Alexander Arnold. Foden. Martin Ödegaard. Endrick. Endrick, Valverde. Theo Hernandez. Valverde. Theo, Mbappe, Lilian Thuram arkasında. Mbappe döndü yüzüne. Mbappe, Tah. E, Thuram bir kere geçirdi. Onda da Tah kapattı. Sıkıntı yok. Rummenigge, Thuram. Ver kaç. Güzel. Hadi Rummenigge kurtarır mı? Kurtaramadı ama alır. Aldı abi. Platini. Vieira. Nedved yukarı gör. Platini'ye doğru. Platini. Haydi koş be. Olmadı. Inzaghi indirir mi? İndiremedik. Rodri. Martin Ödegaard ya demin çok güzel bir hata kalktık da. Sonunu getiremedik. Van Dijk. Aman çok büyük bir hata. Benim hatam. Phil Foden. Foden bıraktı. Mbappe, Oliver Kahn. İnanılmaz bir kurtarış. Tamamen benim hatam. Van Dijk'le orada Maldini'yi oynayayım dedim. Ara pasıyla değil normal pasla oynamam lazımdı. Veya uzaklaştırmam lazımdı. Orada biraz cıvıklık yaptık. Platini şimdi kesti orada. Rummenigge. Nedved. Rummenigge. Karl Heinz. Rummenigge, Neuer. Çok güçlü vuramadım. Etrafımda adamlar vardı. Orada daha iyi bir yakalayabilsek golü de atardık da. Şimdi duran top stratejileri altı pas diyeceğim de Rummenigge niye kullanıyor bunu? Platini kullansın. Babanın bir de kornerlere bakalım. altı pas dedik zaten. Şöyle gönderdim. Platini'den orta. Maldini! Üstten dışarı. Paolo Maldini gole de yaklaştı. Biraz savruk bir maç geçiriyor. İyi müdahaleleri de var. Kaçırdığı pozisyonlar da var. Engellediği bir gol var. Yedirdiği bir gol var. Az kalsın attığı bir gol de olacaktı. Rodri Platini burada kazandı. Michel Platini Neuer. Pavel Nedved. Tuttu topu Nedved. Nedved. Oradan ölü yaprak hani dedim şöyle şöyle bir girer mi? İşte çok fazla da hayal kurmamak lazım.
Alexander Arnold. Phil Foden. Ödegaard. Van Dijk. İyi müdahale. Gerrard. Nedved kesemedi. Ödegaard, Endrick. Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe, Oliver Kahn. Şimdi Van Dijk. Kale ağzında. Van Dijk mı Maldini mi yaptı müdahaleyi anlamadım ama Van Dijk'ti galiba. Bomboş kale. Yani rakip bugün savunmamız inanılmaz bir performans vermese bir iki gol fazlası vardı çocuğun. Onun da hakkını yemeyelim. Rummenigge indirdi. Gerrard bıraktı, bırakamadı. Rodri. Lilian Thuram. Steven Gerrard. Kaleye radara baktım da oradan kurtaramadık. Rummenigge gördü aradan Inzaghi'yi. Geçmedi. Oyuncu değiştirelim. Patrick Vieira. Steven Gerrard. Rummenigge. Platini bıraktı. Karl Heinz Rummenigge vuracak. Vuramadık. Rummenigge kazandı. Rummenigge. Platini'nin asisti olmasa da Rummenigge ikinci golünü attı. Şimdi oyuncu değişikliğine gidecekken rakip de maçı bıraktı. Maldini Thuram yorumum. Thuram kusursuz oynadı. Maldini dediğim gibi yani bu maç biraz e, toplar kaçırdı ama onun da engellediği net bir gol var. Hatta belki o ikinci Endrick'in pozisyonunu da o çıkarmış olabilir. Kornerde de az kalsın golünü atıyordu. Yine Maldini de iyiydi yani, kötü diyemem. Birkaç pozisyonda öyle de o da pozisyonluk. Olur öyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Platini inanılmaz beğendim. Nedved harika bir gol attı ama Platini iki maçta da forvet gibi kaçıyor adam ya. İnanılmaz beğendim Platini harbiden. otuz puanda derecemiz artmış. Platini ile bunlar neler yapmış Mustafa? yirmi iki maç bir gol mü? Bir gol biz attık zaten. Bir gol beş asist. Oğlum sen bu adamla nasıl bir tane gol atmayı becerdin ya? Bu inanılmaz bir adammış bu ya. Thuram ve Maldini de iyilerdi. Çok güzel bir maç oldu. Vieira orada çok beğendim. Vieira'nın zaten yok edici kartı inanılmaz iyi. Rummenigge, Inzaghi ikisi de çok güzel. Yani bu şekilde oynarsa çok güzel bir kadro. Müthiş bir kadro. Bombacı Del Piero'yu, Ronaldo'yu, Kaka'yı, Maka'yı göremedik zaten. Yapacak bir şey yok. Belki ileride bir daha gireriz bu kadroyla. Maçları, top açılımları yaparız ileride. Dediğim gibi sizler de kendi hesabınızda top açılımı yapmamı istiyorsanız Instagram adresimin linki açıklamada var. O Instagram adresine giriyorsunuz. Instagram adresinde yazıyor benim Gmail adresim. O Gmail adresinden bana mail atabilirsiniz. Oradan iletişime geçebiliriz. Ee, oradan siz de hesaplarınıza girer, top açılımı yaparım. Deneme videoları da çekerim. Daha fazla bu tarz videolar için güzel bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.